Clash Medya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte European War yedide Anadolu Selçuklu Devleti ile serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle girelim hocam. Hızlı şekilde başlayalım. En son Bursa'ya girecektik. Ee, şöyle bakmam gerekirse bir tur daha geçmemiz lazım. Şimdi öncelikle Doğu sınırı biraz sıkıntılı. Trabzon üzerinden bayağı e, gelecekler. Sivas'ı, Divriği'yi biraz daha sağlama almam lazım. Sinop, Ankara, Konya tarafları, batı tarafları biraz daha e, güvende. Batı ve güney tarafları doğudan biraz daha fazla geliyorlar hocam. O yüzden burayı biraz sağlama almam lazım. Paraya baktığımda biraz az. E, şöyle bakmam gerekirse şurayı tamamlamaya çalışıyorduk en son. Nüfusu falan hallederiz. E, şuradan geliştirmeleri de yaparız. Şöyle şimdi bir tur geçelim. Şöyle atlayalım hocam. Bursa'yı alacağımızı düşünüyorum yirminci turda. Bakalım hocam. Umarım e, Sivas'ı kaybetmeyiz. Ora biraz sıkıntıda. Oradan dediğim gibi fazla geliyorlar. Burada müttefiğimiz olan İldenizliler Gürcüleri halletmek üzere, güzel. Zengilerle de aramız iyi ama Abbasilere direneceklerini düşünmüyorum. Burada İngilizlerin Afrika'ya açılması biraz saçma oldu. Yavaştan Abbasiler Muğla'ya doğru da gidiyor. O yüzden benim biraz daha e, güneye doğru gelmem lazım. Evet. Fransızlar da geldi. Fransızlar da geldi. Şimdi şöyle hocam, önce bakmam gerekirse buraya doğru bir açılma var. Buraya doğru bir saldırı var. Şöyle şimdi Nars'la Antalya'ya doğru bir saldırı düzenlersem geri çekileceklerini düşünüyorum. Şuradaki elemanı bir kullanalım. Şöyle hocam. Ee, şimdi buradan ne yapabiliriz? Hocam neden böyle? Halid bin Velid'in biraz canını arttıralım. Çünkü bize daha bayağı lazım olacak gibi. Güzel hocam. Şimdi şöyle yapalım. Şu elemanla şuna saldırmaya başlayalım. Şunu kullanıp saldırsaydım daha iyi olurdu ama neyse. Şimdi şuna bir savunma için çıkaralım bir eleman. Şöyle saldırmaya devam edelim. Buradaki general yerinde duruyor. Şimdi buradakileri e, iki seçenek var. Ya Trabzon taraflarına kaydıracağım ya da direkt şuraya doğru gireceğiz. Düşünelim. Burayı savunuruz aslında ya. Bunları direkt e, şöyle şu taraflara, batı taraflarına doğru yollayacağım bu elemanları. Şimdi şöyle hocam. Vuralım şuna. Şununla bir vuralım. Şunu halledersem iyi olur. Güzel. Şimdi şöyle yavaştan ileri doğru çıkalım. Şu elemana da bir vuralım bakalım. Şöyle hocam. Yavaştan Sinop'tan da çıkalım. Şimdi Bursa'yı almamız lazım. Alacağımızı da düşünüyorum.
Buradaki elemanlarla fetihlere devam edeceğiz. Şöyle Bursa'yı aldık hocam şimdi. Ee, bu elemanla biraz geriye çekilelim. Biraz savunmaya çekilelim. Çünkü bayağı geliyorlar. Muğla taraflarına da gördüğünüz gibi Abbasiler tarafından saldırı var. Pardon, Abbas dedim. Eyyubiler. Eyyubiler tarafından saldırı var. Şimdi burayı sağlama almamız lazım dediğim gibi. Şöyle bir savunma elemanı çıkartalım. Ee, ne yapalım hocam? Şöyle sağlam bir şey yapabilir miyiz? Yok hocam, şöyle girelim şuna. Yapacak pek bir şey yok. Bir eleman daha çıkartalım. Hatta bu okçu ama kullanamıyoruz, alamıyoruz. Şöyle yapalım. Şu elemanla hemen halledelim şunu. Tamamdır. Sağlama aldık gibi, alacağız gibi. Şöyle şunu şuraya ekleyelim. Şimdi hocam Ankara taraflarından da yavaştan açılacağız. Buradaki elemanlarla da e, şu taraflara doğru açılacağız. Benim ama şey çıkarmam lazım. Belisarius kullanmam lazım. Öyle bir şey de şart lazım. Şimdi hocam iki gelişme daha yapabilirsem bir seviye daha atlayacağız şurada. beş olacak orası da. O da sağlam olur bizim için. Şu elemanı da kullanalım ama nasıl kullanalım? Eyyubiler burada Kıbrıs'a girecektir. Ben de fırsattan yararlanmaya çalışırım. Bu turda başka yapacak bir şeyimiz yok sanırım. Şöyle bakmam gerekirse. Ee, şunu belki kullanabilirim. Kullanmayalım mı yoksa? Şöyle yapalım. Tamam, bu kalsın içeride. Şuna bir general atasam iyi olur ya. Zaten bayağı fazla generalim var. Bir, bir dakika hocam. Şöyle bakmam gerekirse. Çoğunu da kullanmışız. Hatta hepsini kullanmışız. Şunu atlı bir elemana veririz. Belisarius da aynı şekilde atlı bir elemana vermeyi düşünüyorum. Devam edelim hocam. Devam edelim. Fransızlar da birazdan bize düşman olacak. Onlar da zorlayacaktır. Ee, Anadolu Beyliği Trabzon'a doğru giriyor. Onlardan bir destek görürüz umarım. Daha da söyleyecek bir şey yok sanırım. Şu anda Kıbrıs'a giriyor Eyyubiler. Benim de oradan dediğim gibi fırsattan yararlanmam lazım. Evet, Abbasiler de başladı. Mardin'i aldılar. Güzel, Eyyubiler geliyor. Destek vereceklerdir. Güzel. Güzel hocam. Şimdi Fransızlarla da savaşa girdik. Onlar da yavaştan sınırlara doğru akacaktır. Bayağı da birlikleri var hocam gördüğünüz gibi. Şimdi hocam evet, beklediğim oldu. Beklediğim oldu ama Nars'ı araya almışlar. Bu biraz puşluk olur hocam.
Şöyle yapalım. Şimdi Narsis'la şu elemana bir girelim. Şu elemanı bir halledelim. Narsis'a da bir cam basmam lazım. Cam basmam lazım hocam Narsis'a. Bunları da abartmadan kullanırım bu cam paketlerini. Onu da söyleyeyim hocam. Şimdi şöyle ee, sınırlara doğru açılalım biz de. Şu elemanı da biraz yıpratmaya çalışalım. Güzel. Şimdi buradan evet beklediğim gibi geliyorlar. Şurayı boş bırakacaklar. Biz de oraya doğru açılacağız tabi. Şöyle yavaştan bu kaleye de bu şehire de saldırı düzenlemeye başlayalım. Şu elemanla pek bir şey yapamıyoruz ya. Şöyle bu taraflara doğru itelim. Şurayı halledelim. Ee, buradan evet alt tarafa bir destek şart gibi. Alt tarafa bir destek şart gibi hocam. Şöyle yapalım. Vurmaya başlayalım. Buradan destek vereceğim. Ankara'ya girmeye çalışıyorlar. Orayı da birazdan sağlama alırız. Ee, şöyle yapalım. Önce Halid bin Velid'le şunu bir halletmeye çalışalım bakalım. Güzel hocam. Daha sonra şununla bir vuralım. Bir hamle şansı daha var. Tamam, onu da şöyle kullandım. Ankara'ya Ivar'ı geçireceğim çünkü birliğini de yenilemem gerekiyor. Şöyle sağlam bir birlik verelim artık Ivar'a. Şimdi hocam Amastris'e doğru gidelim. Şöyle yavaştan birlikleri o taraflara doğru süreceğim. Buradan evet şeyi çıkarmam biraz zor. Belisarius'u. Biraz çıkarmam zor. Bekleyeceğim biraz para artsın. Ama ondan önce şöyle iki gelişme daha yapalım. Şöyle başka yapabilir miyiz? Ulan tüm para gitti ya. Vallahi tüm para gitti hocam. Şöyle şimdi şu elemana vurmaya çalışalım ama fayda yok. Para birikmez hocam bu şekilde. Yani doğu taraflarını biraz sağlam almam gerekiyordu ama pek bu konuda başarılı olamadığımızı düşünüyorum. Şöyle şu elemana girelim. Şununla da vuralım. Yok hocam biraz zorlar gibi. Tamamdır. Tüm birlikleri kullandım sanırım. Biraz daha artık turları yavaş geçeceğiz. Çünkü birliklerimiz çoğalacak. Ee, ilk turdaki gibi olmayacak hocam. İlk zamanlardaki gibi. Başlangıçta biraz hızlı geçiyorduk ama şimdi biraz daha yavaşlayacağız. Evet. Gürcüler biraz daha hareketlendi gibi. Evet, tekrardan aldılar. Güzel. İldenizliler tekrardan aldı. Zengiler Eyyubileri geçirmiyor. Güzel hocam.
Şuradan Narsis'i umarım kaybetmem. Biraz çekiniyorum o konuda. Bayağı bir ölen oldu ya şurada. Vallahi. Hocam büyük savaşlar dönmeye başladı artık. Harita ceset kaynıyor. Şimdi evet, burayı alabilir miyiz? Evet, bir saldırı var. Burayı almamız lazım hocam. Çok iyi. Şimdi hocam şöyle yapalım. Şuna bir indirelim. Şuna mı girelim? Tamam, buna girelim. Bu bize fazla hasar veremez diye düşündüm ama vallahi sağlamdan da verdiler. Şu elemanı halletmeye çalışalım. Ee, Ivar'la şunu halledelim. Şöyle şimdi şu elemana da girmeye başlayalım. Şimdi burada ne yapmamız lazım? Şöyle baktığımda Antalya taraflarına falan bakıyorum. Ee, Antalya'ya bir saldırı düzenlesek mi acaba? Antalya'ya yavaştan saldıralım. O gücü hissediyorum hocam, var. O güç var. Antalya'yı alabiliriz. Çok iyisin hocam ya. Narsis gerçekten iyi. Narsis gerçekten iyi hocam. Halid bin Velid'in canı sürekli azalıyor. Yine bir can paketi kullanacağım ama. Şöyle yapalım. Şuradan aslında şuradan mesela ee, saldıralım hocam. Kalelere saldıralım. Odak noktamız artık kaleler olsun. Şurayı da alabilirsek süper olur. Şimdi şu elemanı da yavaştan bu taraflara doğru alalım. Ee, burada mecbur birlik çıkaracağız. Bir tane şöyle çıkaralım. Kaybetmemek adına. Şöyle şimdi bir okçu lazım. Şöyle yapalım. Şunu hemen halledelim. İndiremedik ya, ilginç. Şöyle şimdi doğu taraflarında kullanmadığımız birlikler var sanırım. Aynen öyle. Doğu taraf biraz daha yumuşadı gibi. Trabzon'u savunmaya çekildi çoğu. Güzel. Çok iyi oldu hocam bu. Doğuda da artık bir tehdit yok. Abi bu eleman sağlam. Vuracağım ama o da sağlam vuruyor. Evet. Güzel. Yine biz de sağlam vurduk ya. Şimdi bir eleman kaldı. O da Ivar zaten. Şu Ivar'ı da şu taraflara doğru sürelim yavaştan. Toprak almaya çalışıyoruz. Topraklarımızı genişletmeye çalışıyoruz. Son bir geliştirme daha yapabilirsem süper olur. Şöyle bakıyorum ama yok. Devam hocam. Devam. Henüz üç tur olması lazım. Ama biraz e, hani zaman bayağı geçti gibi. üç tur atladık ama bir dokuz on dakika olmuştur sanırım. Öyle hissediyorum.
Şimdi devam edelim. Hedef dediğim gibi İstanbul ve Bizans'ı bitirmek. Bizans'ı aldığımız, Bizans'ı bitirdiğimizde ve İstanbul'u aldığımızda kazanmış oluyoruz. Hedefimiz bunlar. Tabi, e, gidişata göre uzatabiliriz. Seriyi uzatabiliriz. Tüm dünyaya odaklanabiliriz, öyle söyleyeyim. Her şey, e, izleyiciye bağlı tabi. Şimdi hocam Antalya'yı alma gibi bir hedefimiz vardı. Şöyle aslında halledebilir miyiz diye bir bakalım. Şöyle alır mısın hocam ya? Halleder miyiz? Antalya'yı aldık mı? Abi iki oldu bu. Gözünü sevdiğim ya. Olmadı bu. Bu hiç olmadı. Evet, burayı aldık sayılır. Hocam Halid bin Velid bir başka ya. Vallahi billahi. Yine sağlam kendini gösterdi. Aldık o kaleyi de. Sağlam bir vuruş geldi bu arada. Neydi bu elemanın adı? Ateus. Ateus'tan sağlam bir vuruş geldi. Şimdi şöyle yapalım. Halid bin Velid <laughs> şu elemanı da halledelim dedim ama vallahi bayağı da hallettik. Harbi hallettik yani. Şu elemana girelim. Şimdi şöyle şunu da indirirsek süper olur. Yavaştan artık savunmadan saldırıya geçiyor gibiyiz. Şöyle bir can paketi kullanacağım. üç yüz yetmiş hasar güzel. Güzel hocam. Bu elemanla bunu halledersek güzel olur. Şununla da şuna saldıralım. Pek yeterli değil ama yine de bir şeyler yapmaya çalışacağız. Güzel hocam. Kullanmadığımız birlikler var. Şununla bir halletmeye çalışalım. Şimdi hocam iki seçenek var. Birazdan Belisarius'u artık e, savaşa dahil edeceğim dedim ama hocam bu ne lan? Abi bu ne? Ben yavaştan şu elemanımı kullanacağım. Ver abi. Şu elemanı kullanalım. Şöyle. Bak şimdi hocam. Antalya eğer Eyyubilere e, yem olursa zoruma gider. Yani umarım öyle bir şey olmaz. Bekleyeceğiz. Bakacağız, göreceğiz hocam. Şöyle Divri'ye geçelim şu elemanla.
Sağlamdan bir vuruş bekledim ama olmadı gibi. Pek olmadı gibi. Şu elemana vurmaya başlayalım. Ulan vallahi çok kötüymüş ya bu general. Harbi kötüymüş ha. Şimdi hocam bir hamle şansımız daha var. Onu kullanmayalım. Şimdi şöyle bir geliştirme daha yapacağım. Şöyle tamamdır. Şimdi bir seviye daha bakalım. Şu an askerler iki seviye. üç olacak mı acaba? Merak ediyorum. Antalya muhtemelen yem oldu Eyyubilere. Muhtemelen yem oldu. Bakalım. Bakalım hocam. Eyyubilerin hamlelerini bekleyeceğiz. Harbi zoruma gider ya. Hocam Antalya'ya umarım birlik sevkiyatı olmuştur Bizans tarafından. Yine hallederiz de. Eyyubiler alacak mı? Şu anda Eyyubiler hamlelerini kullanıyor. Alamadı gibi. Evet, alamadılar, güzel. Rahatladım. Alamadılar, güzel hocam. Tamamdır. Şimdi alırız. Şöyle yine Narsis'i kullanacağım. Vurmaya devam. Bak bu eleman normalde pek sağlam gibi durmuyor. Bizim bu eleman. Ama bayağı da sağlam vuruşları var. Sağlam vuruşları var hocam. Ulan bizim bu elemanın canı ne ara böyle düştü ya. Vallahi işimiz biraz zor gibi bu taraflarda. Neyse. Şöyle Sinop'a doğru bir kayma var elemanlar tarafından. Yavaştan orayı koruma altına almamız lazım. Ee, şu elemanla yavaştan şu tarafa doğru gidelim. Şuna bir kalkan çekelim. Ee, Belisarius'u kullanma fikrim vardı. Belisarius'u kullanma fikrim vardı. Şöyle yapalım. Evet, şunu açmayı düşünüyorum ama yine biraz para gidecektir. Evet, bayağı gidecek gibi ya. Evet, açıldı, tamamdır. üç tane çıkarabiliriz umarım. Evet, zor. Ee, lan bir birlik daha çıkarabileydik bari ya. Şöyle yapalım. Neyse, böyle yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi Halid bin Velid'i nasıl kullanabilirim? Şöyle kullanabilirim sanırım şu elemana karşı yedi yüz on dört hasar. Süpersin ya. Süpersin hocam.
Şuraya ufak bir birlik çıkaralım. Bu arada bizim elemanlar seviye almadı. Şurayı beş yaptık ama yeni görevler verildi. Şu anda dört seviye beş tane kale olsun diyor. on beş tane de buradan toplam gelişme yapalım istiyor. Bakacağız. Yavaş yavaş artık orada da ilerlemeye çalışırız. Şöyle yapalım. Hamlelerimizi kullanmaya devam edelim. Şöyle şu elemanı da batı tarafına doğru iyice yollayalım. Tamam, doğu sınırları da güvende. Doğu sınırları da güvende. Trabzon'u belki alamayabiliriz. Eleman Tarsus'a gidiyor. Tamam, bizden çıktı o. Abi Trabzon'u bayağı sağlam almışlar. Hiç uğraşmayacağım. Hiç uğraşmayacağım. Trabzon'u bayağı sağlam almışlar çünkü. Ee, yapacak hamlemiz var mı diye bakıyorum şu anda. Şöyle şu elemanı indirmeye çalışalım. Kıbrıs'a doğru bir açılma var. Kıbrıs taraflarına doğru gidebilirsem iyi olur. O elemanla. Onu kullanmayacağım. Bunu kullanır mıyız? Şöyle ileriye doğru sürelim. Tamamdır hocam. İstanbul sınırlarına doğru geldik. Antalya'yı aldık. Muğla, İzmir ve e, Bergama mı lan şura? Bergama olabilir. Pergamon diye yazmışlar ama Bergama olabilir. Ora kaldı. üç tane kale kaldı Anadolu'da. Kıbrıs'ta Eyyubilere düşebilir. Bakacağız. Bakacağız hocam. Bir tur sonra kapatırız muhtemelen. Bir iki tur sonra. Bu arada dediğim gibi yakında Miryakefalon ve Malazgirt savaşlarında yapabiliriz. Aslında güzel de olur. Şöyle yapalım hocam. Şu elemanla sağlamından bir sallarsak. Sallayamadık sağlamından ama. Evet, güzel. Khalid bin Velid'den olmuş hocam ya. Biraz da Belisarius kullanalım bakalım. Tam da beklediğim gibi çıkmadı Belisarius. Fransızlar burada bizi zorlayabilir. Fransızların Bizans'a olan desteği bizi zorlayabilir. O yüzden biraz bu taraflara doğru sevkiyat gerçekleştirmemiz lazım diye düşünüyorum. Güzel sini var. Şöyle baktığımda hocam nereye çekebilirim bu elemanı? Şöyle şu taraftan şunu halledelim. Khalid bin Velid'i geriye çekelim. Şöyle bir tane ekleyelim ordusuna. Şimdi buradan birlik eklemeyeceğim buraya. Hocam bu taraf biraz sıkıntı. Bu taraf biraz sıkıntı. Şöyle bir tane kalkanlı eleman çıkartalım. Yavaştan halletmeye çalışalım.
Ee, evet, Kıbrıs yavaştan dökülüyor. Biz de dahil olalım. Tamamdır. Biraz hasar verdik. Yeterli. Narsis'in de altında bir gemi vardı zaten. Şöyle vuralım bakalım. Güzel. Pek hasar almadan yaptık bir şeyler. Güzel hocam. dört yüz sağlam. Gayet iyi. Ee, şimdi şu Fransız elemanı bizi yiyebilir. Pek sağlam değilmiş aslında ya. Ordusu sağlam ama onu söylemem gerekiyor. Ordu sağlam ama general pek sağlam değil. İç kısımlara biraz sarkan elemanlar var. Onları halletmeye çalışalım. Şöyle mesela şu elemanı halletmeye çalışalım. Sen de geç hocam batı tarafına doğru tekrardan. Şu elemanı bir hallet artık. Yani altı yedi tur bununla uğraştık resmen. Şöyle vurmaya devam hocam. Bir tur daha ilerletelim, ardından e, kapatırız. Gerçekten European War yedi bu serisi, e, bu seri hoşuma gidiyor. Yani oynarken zevk aldığım bir seri oluyor. O yüzden zevkle hep bunu çekmek <laughs> istiyorum açıkçası. Şöyle yine devam edelim. Kapatasım gelmiyor hocam, anladınız mı? Yani bu oyunu çekerken videoyu bitiresim gelmiyor bazen. Son video otuz beş dakika. İkinci video. Ee, serinin ikinci bölümü diyelim. otuz beş dakika ama on dakika gibi geçti benim için. Yani bayağı iyiydi. Bayağı güzel bir bölüm oldu. Şimdi bu bölümde de bayağı toprak ekledik. İki tane ekledik lan, ne bayağısı. Antalya ile şurayı aldık. Ee, Amastris'i de aldık gerçi. Üç tane almışız. Güzel hocam. Yavaştan burada yine savunmaya geçeceğiz. Bizans ve Kutsal Roma'dan gelen baskıdan ötürü savunmaya geçmemiz gerekiyor gibi hissediyorum. Şimdi hocam sen şöyle ileriye doğru çıkabilsen süper olurdu ama maalesef çıkamadın. Şöyle yapalım şimdi. Tekrardan Narsis'i kullanalım. Abi sen sadece geriye mi gidebiliyorsun? Evet, burada bir baskı var. Şurada da var. Baskılar artmaya devam ediyor. Dediğim gibi savunmaya geçmiş gibi olacağız biraz. Oha lan, beş yüz yetmiş beş yedik. Kutsal Roma elemanlarına biraz saldıralım. Şöyle vurmaya devam edelim. Bunlar da biraz zorluyor. Bunlar da biraz zorluyor gerçekten. Şöyle. Bu elemandan daha sağlam atışlar bekliyordum hocam.
Birlik çıkarmayalım. Vurmaya devam edelim. Şimdi hocam hala baskı yediğimiz yerler var. Mesela Trabzon'a bir oha Divriği'ye doğru bir saldırı düzenliyorlar. Burada zorlayacaklar bizi. Burada yine savunmaya devam edeceğiz mecburen. Anadolu Beyliği'nden bir saldırı göremiyorum hocam. Onlar da çünkü E- Abbasilerle uğraşıyorlar. Eyübiler diyecektim bir an. Onlar da Abbasilerle uğraşıyorlar. Evet, burayı almışlar ya. Neyse. Şöyle biz gemiyle Muğla taraflarına doğru açılalım. Ee, burada bir şeyler yapmam lazım. Kimi çekelim acaba? Abi bendeki kafaya bak ya. Yok böyle bir şey. Ben de Belisarius vuruyor sanıyorum ha. Belisarius vursa şöyle vurur hocam. yedi yüz vurur. Belisarius vursa üç yüz vurunca ben de seviniyorum anasını satayım. Hani daha fazla bekliyorum ama bir yandan da seviniyordum. Kullanmayı unutmuşuz generali. Böyle saçmalıklar da sadece burada görebilirsiniz galiba. Şöyle şuradan saldırılara devam. Şimdi bu generalin en sevdiğim özelliği kullandım. iki yüz yirmi beş hasar daha verdik. Sanırım kullanacak başka bir eleman kalmadı. Şöyle şununla da vurmaya çalışalım. Bir hamle şans daha varmış. Evet, burada da bir şeyler yapmamız gerekiyor. Burada ne yapabiliriz? Ee, onu düşünüyorum. Şöyle yapalım. Şöyle vuralım. Şuna acaba bir can paketi kullansam mı ya? Kullanalım hocam. Biraz arttıralım. Yani biraz dediğime bakmayın. Bayağı arttırdık bu arada. Şöyle şimdi burada hocam bir birlik çıkarmamız lazım. Bir savunma birliği çıkaralım. Ee, bir tane daha çıkaralım. Bir de ne çıkaralım hocam? Bir tane şundan çıkaralım. Tamamdır. Bu bölümlük bu kadar hocam. Bir gelişme falan yapabiliyoruz mu? Abi iyice artıyor geliştirmeler ya. Baksana beş yüzleri buldu anasını satayım. Ne yapacağız? Bir şey yapamayacağız. Şöyle kaleleri geliştirmem, şehirleri geliştirmem gerekirse bir bakalım. Şurada ne diyordu? dört seviye beş tane kale.
Antalya gelişiyor mu hocam? Antalya gelişmiyor. Şura gelişiyor mu? Evet, bura gelişiyormuş. Geliştirelim. Sinop da gelişmiyordu. Ankara'yı zaten geliştirdik. Böyle gelişen yerler olursa geliştiririz ama gelişen yerler de az şu an elimizde. Kale fethetmemiz lazım. Şehir almamız lazım. Bu bölümde bayağı da bir şehir aldık diyebilirim aslında. Şöyle yakınlaştıralım. Antalya'yı aldık. Ee, daha sonra şu Nikomedya'yı aldık. Amasra'yı aldık. Amasya mı lan bura? Amasya denize kıyısı var mıydı acaba? Amasya burada olmayabilir. Amasya buradaydı ya bak. Ben de şuna Amasya mı diyorum. Şu kaleyi aldık. Şu şehri aldık. Başka da aldığımız bir yer yok. üç şehir ekledik topraklarımıza. Bir sonraki bölümde iyice hani şu Muğla taraflarını, İzmir, Bergama buraları almaya çalışacağız. Umarım severek izlediğiniz bir bölüm olmuştur hocam. Şöyle son cam paketlerimizi kullanalım. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.